En çok insan öldüren 7 hayvan. Birinci akrep, yılda yaklaşık 3000 kişi ölüyor. Özellikle Afrika ve Güney Amerika'daki ölümcül türler zehirli iğneleriyle 6 saatte öldürebiliyor. İkinci tatlı su salyangozu, yılda yaklaşık 10.000 kişi ölüyor. Şistozomiasis adındaki paraziti taşıyor. Bu küçük canlıdan bulaşan hastalık yıllardır gizli katil. Üçüncü öpücük böceği, yılda yaklaşık 12.000 kişi ölüyor. Chagas hastalığını bulaştırıyor. Geceleri insan yüzüne konup ağız çevresini ısırıyor. Sessiz bir ölüm. Dördüncü denizanası, yılda yaklaşık 100 kişi ölüyor. Özellikle kutu denizanası dokunduğu anda kalp durmasına neden olabilir. Zehri dakikalar içinde öldürür. Beşinci köpek, yılda yaklaşık 59 bin kişi ölüyor. Kuduz taşıyan sokak köpekleri hala birçok ülkede büyük tehlike oluşturuyor. Altıncı yılan, yılda yaklaşık 100 bin kişi ölüyor. Isırıklarının çoğu kırsal bölgelerde oluyor. Tedaviye ulaşamayan binlerce insan zehirden hayatını kaybediyor. Yedinci sivrisinek, yılda yaklaşık 725 bin kişi ölüyor. Sıtma, Zika, dengue, en küçük ama en ölümcül. Bu canlı, insanların en çok canını alan canlı.